Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrah. PES iki bin yirmi bir Analig serisine Hatayspor'la kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Rakibimiz Barcelona. Barcelona'ya karşı mücadele edeceğiz. Şampiyonlar Ligi yarı final eleme turu arkadaşlar. Karşımızda Barcelona var ama onlar bilmiyor ki onların karşısında da Hatayspor var.
Yok amına.
Zaman ileri alarak maça doğru gidelim.
Get underway. Two of eight already battle-hardened teams getting ready to oust each other if they can in a very short while from now.
Hakemin düdüğüyle Hatayspor Barcelona karşılaşması başladı ve Onyekurum yok arkadaşlar.
This all in a bid to be called champions of Europe.
Sakat. Bir sonraki karşılaşmada büyük ihtimalle olacak.
Expectations have shot through the roof as we've moved on a stage.
Başarılar diliyorum her iki takıma da, iyi oynayan kazansın.
There is a definite...
Season when everything takes on a, a tougher, more pressurized edge. When you want to...
And a shot!
Gole çok yaklaşıyor Barcelona.
Hoists it forward.
Aa, çok zorlanacağız ya.
And it's got through. Going through.
Çok iyisin be.
Great run this, he's covered quite a distance. And the shot!
Hadi be.
Tries to get it. Look at the defender bombing forward. Great leap!
Kafa vuruşu, gol geliyor.
He scored!
Kalecinin büyük hatasıyla kırkıncı dakikada golü buluyoruz.
First blood drawn.
Bu be.
A great delivery and a finish to match.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net. I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
Çok rahatladık abi. Ama bir sıfır bizi kurtarmaz. Kaleci çok büyük hata yapıyor.
Now it's Dembele.
Helal olsun sana be.
And it's played forward.
Barcelona mısın mübarek? İkinci golü buluyoruz.
Has a hit!
İkinci golü buluyoruz Barcelona karşısında.
No mistake! Hot knife through butter!
Abit.
They have done it again!
Sanki Barcelona onlar değil, benim ben.
No space, no problem. You just cannot stop him.
Bu arada arkadaşlar gerçekten yani en yüksek seviyenin bir alt seviyesinde oynuyorum.
Oh, this fella's as slippery as an eel the way he freed himself to score. I mean, for that defence, it was a case of now you've got him, now you don't. Brilliant.
Çok iyi be.
A half of massive entertainment and excitement.
Hakemin düdüğüyle ikinci kırk beş dakika başladı.
A two-goal margin.
Barcelona making a fresh attempt to release someone in behind from back to front, and this is something different.
Played back in. Afellay plays it out to the wing. Goes for goal! In for the pieces!
Hadi be. Üçüncü gole çok yaklaşıyoruz.
Shoots! In for the follow-up!
Yapma bunu çocuğum. Medya yapma bunu.
Decent attempt, but not is going to have to stay sharp in order to avoid. And Messi!
Messi'nin şutunu çok iyi püskürtüyor kalecimiz.
Oh, that was no routine save.
Bir an iyi döndü.
Messi sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Şutu da iyi çıkardı Messi. Yani ilerleyebilirdi bu. Ama izin vermedik. Güzel.
He's had a look. Messi!
Şutunu çıkarıyor yandan avut.
Try. The outcome could so easily have been different.
yetmiş birinci dakikada kaleyi yokladı Lionel Messi.
Messi nearly became one-eyed then. He just decided to force it.
Baskı yapmaya başladı Barcelona.
Ahead by two and just about into the home straight.
Çok iyi. Ve üçüncü golü buluyoruz Barcelona karşısında.
He's had a goal!
İşte bu be. İşte Hatayspor bu abi.
And the lead is three! It is surely done!
Kim Jong-sun.
Finishing doesn't come simpler than that. Bang in front of goal.
Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and, and good understanding to pull it off.
Barcelona'yı yıktık arkadaşlar. Tabi bunun ikinci turu var. Barcelona bu her şey yapabilir. Evet arkadaşlar, doksan dakika bitiyor.
And that is it. The referee has seen enough.
Barcelona'yı üç sıfır yeniyoruz.
So home advantage told. They have the win they wanted and have a useful lead to carry away with them into the second leg.
İşte bu be.
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
Onyekuru'nun yokluğunda Kim Jong-sun gerçekten oynadı arkadaşlar.
Well, sometimes, Peter, the game throws up a surprise that makes most of the pundits look a bit stupid. I qualify on this occasion.
Bayern Münih Chelsea'yi bir sıfır yenmiş. Biz Barcelona'yı üç sıfır yendik. Arsenal Atletico Madrid'i bir sıfır yenmiş. Real Madrid Inter'i iki sıfır yenmiş. Benim tek korkum arkadaşlar şu çerçevede Bayern Münih. Bayern Münih çok zor bir takım. İnşallah elenir de Chelsea'ye karşı oynarız. Bu, gerçi bu aralar Chelsea de iyi. Neyse. Hızlı bir şekilde Beşiktaş maçına doğru geçelim.
Script here, there has been a dreadful downpour from well before the moment the turnstile.
Hakemin düdüğüyle Beşiktaş Hatayspor karşılaşması başladı.
Most prolific team in the league this season. Ozyakup. Towering header!
Gole çok yaklaşıyor Beşiktaş.
Fair attempt, just the wrong outcome.
on üçüncü dakikada
Ah, that's a little Fortunate, he had a lot of people worried then.
Burada aslında uzaklaştırmaya çalıştı savunmamız. Tabii rakibin önüne kaldı.
Anything, Jim, to pick out of these early exchanges?
Well, both sides seem happy with the patient approach for now, still trying to have a good look at one another.
Mükemmel bir pas ve gol geliyor.
Great leap! And another time!
Adem Büyük.
Goal!
Beşiktaş karşısında golü buluyoruz.
He was so alert to the possibilities there.
Adem Büyük'le
Great stuff.
Well, for me, that's just pure predatory brilliance.
aşırtmaya bas, bastım yanlışlıkla.
It's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even alert to it.
Ama gollü oldu. İyi.
It's fantastic.
Through and he's had a go!
Abet'in şutu, kaleci.
Away from... But there has only been that one goal.
Hakemin düdüğüyle ikinci kırk beş dakika başladı.
It is very, very...
About it.
Yeah, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
Well, there's no two ways about it. This is what they have to do. Nkoudou!
N'Koudou gole çok yaklaşıyor.
Well, he should have done better, and he knows it.
Dakika altmış dört.
Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work, though.
Ljajic. Hutchinson drives it forward. He's making good use of his strength there. Just a big chance!
Gole çok yaklaşıyor. Beşiktaş.
Beşiktaş are definitely...
Decent looking ball. And the shot!
Diop'un şutu maçı bitiriyor arkadaşlar.
And that may well be that. That is that. Terrific contest.
Beşiktaş'ı bir sıfır yeniyoruz kendi evinde.
It really might have tipped either way. The margins were tiny.
Güzel. Evet arkadaşlar, puan tablosu ekranlarda. Puanımızı yetmiş dörde çıkardık. Liderliğimizi hala korumaya devam ediyoruz. Antalyaspor'da ikinci sırada, Galatasaray üçüncü sırada, Fenerbahçe dördüncü sıraya yerleşmiş. Başakşehir beşinci sıraya çıkmış. Beşiktaş'ta altıncı sırada, yedinci sırada da Trabzonspor var. Fazla söz uzatmayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Barcelona'nın ikinci turuna doğru gidelim.
Two teams after the first leg experiencing fortunes which are very separate.
Hakemin düdüğüyle Barcelona Hatayspor karşılaşması başladı.
Loses his balance and loses the ball. Willian is onto it and can take it up. Has a pop!
Luis Suarez'le Barcelona on üçüncü dakikada golü buluyor.
Goal! Barcelona!
Bu arada arkadaşlar Luis Suarez Atletico Madrid'de, ama dediğim gibi ben ana lige çok erken başladığım için o yamalar, yani o transferler
There is the breakthrough! Quite exquisite, brilliantly dispatched.
Oh, look, there's always a bit more satisfaction in executing a first-time volley, and he'll be buzzing inside after that.
olmamış oluyor. Ve bu arada Messi de yok ilk on birde. Çok güzel bir gol attı Barcelona.
But he produced just one goal.
İlk kırk beş dakika sıfır sıfır bitti.
Fairly decent game up to now.
Pardon, bir sıfır bitti. İkinci kırk beş dakika hakemin düdüğüyle başladı.
Oh, I need a moment to get my breath back here. This is brilliant.
Turns and goes. Afellay!
Afel'in şutu korner kazandırıyor bize.
It's broken loose. And he heaves it forward.
Gole çok yaklaştık. Güzel çıkarmış. Bu arada Strengen'i çıkarmışlar. Kim bu? Lehman'a benziyor arkadaşlar.
Onyekuru.
Onyekuru'ya doğru mükemmel bir pas.
Onyekuru provides an outlet.
Hadi.
Gets away from his opponent. And a shot!
Onyekuru bitir şu işi ya. Bitir be kardeşim ya.
Oh, that is rather wayward.
Still a cracking effort. Really looked like a man on a mission the way he went through on goal.
Kim Jong-un olsa bunu atmıştı arkadaşlar.
Onyekuru. Onyekuru looking to get on the end of this.
Çok iyi hadi. Ama hadi atın artık be. Gol geliyor be.
There's a goal!
Gol be.
And it's another really good show of character.
Dakika yetmiş bir arkadaşlar ve Barcelona taraftarları Abid'in golüne sessiz.
I love the spirit and togetherness they muster. Never know when they're beaten.
Bir anda sessizlik çöktü.
Plays it out to the flank. Chooses to go back. Goes for goal!
Hadi be.
Oh, denied brilliantly!
Barcelona savunması çok boş.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
Büyük ihtimalle maçı saldılar arkadaşlar.
His reflexes were ultra sharp.
Barcelona are making a change now.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's, it's good to see that the crowd appreciate.
Up he gets!
Evet arkadaşlar, bir gol daha buluyoruz Barcelona karşısında.
It's in! And the game is well and truly turned on its head.
Media ile.
What a super header, dispatched beautifully.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
Abid bir gol bir asist. Güzel.
I think when it comes to the air,
Doesn't take too much imagination to guess what would have happened. Big chance! There's a goal!
Barcelona ikinci golü buluyor.
We thought it was over! It's all square once more!
Mertens'le.
Oh, high quality goal. Lovely first touch, sumptuous second. And when the manager called on him, he was only too happy to repay that favour. Up towards the front line.
Evet arkadaşlar, Barcelona'yı Şampiyonlar Ligi yarı finalinden ya da çeyrek finali artık hangisi hatırlamıyorum.
And there goes the final whistle. And on to the semi-final. Another hurdle cleared.
Eliyoruz.
Next up, the penultimate step.
Ve sıradaki rakibimiz kim? Hiçbir fikrim yok.
Considering what happened in the first game, Jim, how do you think they've done here?
Büyük ihtimalle Bayern Münih Chelsea'yi eledi. O bize kaldı.
I think the important thing For the second.
Aynen öyle olmuş arkadaşlar. Çeyrek finalmiş bu arada. Chelsea'yi Bayern Münih eliyor. Bizim rakibimiz büyük ihtimalle Bayern Münih. Arsenal'da Atletico Madrid'e yenilmiş. Real Madrid'de Inter'e yenilmiş. Evet arkadaşlar, güzel bir videonun sonuna daha geldik. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.